Minecraft'lardan hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir mini games'e karşınızdayım. Adı Skifars'tı. Evet öyle Skifars'tı. Ee, arkadaşlar buralarda video gelmiyor. Şu an şunu bile anca yetiştiriyorum. Okul zamanı falan değil. Hani şu an yaz tatili olduğu için e, arkadaşlar bilgisayar ya format attım, görüyorsunuz on altı F P S çekiyorum, nasıl oynuyorum ben de bilmiyorum. E, bakalım ne olacak, bakalım yirmi beş. Ee, yeni bir bilgisayar alacağım, oyun kasası alacağım ya da bir laptop alabilirim. Ee, şu alacağım Bobby, Bobby, Bobby. Abizon Bobby, Bobby, Abizon Bobby, Bobby. Oho. Abizon Bobby, Bobby, Bobby. Aa, müzik uydurdum. Avizo Bobby, Bobby, Avizo Bobby, Bobby. Uuu, Avizo Bobby, Bobby. Aç, kır, kır, kırıyor. Lanet olsun. Ah. O sesler. Bak en iyisi şu buzu yana alalım. Adamsın, çok süper. Çok akıllısın ya. Valla kırk yıl düşünsen yapamazdım. Zaten o sensin. Şimdi arkadaşlar bu demirlerle şey yapacağım sanmayın sakın, ben yol yapayım. Kır. Bir saat şimdi yarım canı gitti bu şeyin. Kırılmadı. Giderim ben bununla yola ya. Bak kır. Kırdım. Ee, arkadaşlar şu anda yapı kapışmalarına lütfen o, oylarınızı bekliyorum. Allah belanı versin. Korkuttun, tamam mı? Tamam mı? Korkuttun. Adam almış arkadaşlar. Yapı kapışmaları bekliyoruz sizden oylarınızı. on yedi abone var. Hala hmm, kaç kişi vardı? Oradan şeyden sonra var. Çok az kişi var galiba. Ee, oradan öyle hesaplarsak bir dakika hesaplıyorum. Umut Ahmet ver bir Akif diye bir çocuk vardı. Arkadaşlar on yedi aboneden üç kişi vermesi bile bu arkadaşlar lütfen şeylerinizi bekliyoruz. Oylarınızı bekliyoruz. Hele bana oy verin. Ee, şu an Alp birinci, Akif arkadaşımmış galiba, öyle oy, oy verdi ona işte. Bana da arkadaşlar yazsanız lütfen bana oy verin. Öf. Ben crafting yapmış. Yapı yapı ben onu yapacağım mı? Yok yapar. Adam ölmemiş, yaşasın be. Adam çıktı yola. Çıktı ortalığa. Çıktı ortalığa. Ben vuramıyorum, vuramıyorum. Şerefsizlik yapma. Hmm. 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 Bana vurmaya çalışıyor ya.
Vurmaya bak. Hayır hayır ölmeyeceğim, ölmedim. Oha. Anne. Anne sağ ol, yaşıyorum. Senin sayende. Oha. Hekini sikeyim senin. Bak bak. Senin hekine sıçayım ben, tamam mı? O nasıl bir vurdum uçtum lan. Öküz. Bir vurdum uçtum, saygın yok mu lan? Aa, Avuzda Bobby Bobby. Avuzda Bobby Bobby. Çok iyi müzik. Gerçekten moralim bozuldu. Video çekiyorum, olmaz. Ne lan ne? Şş, ne? Pardon. O duyduysa pardon. Arkadaş ben kafalar. Ee, dur la daha yayınladım mı ki bana soruyorsunuz. Oo. Dur la daha yayınlamadım. Sakin. Adam, adam sakin. İyi Allah. O ses nereden çıktı anlamadım. Bana bak. Ee, ne demiş? Tamam demiş. Eee Chest'e bak. Bakmışım. Ben de şu chest'e. O bak bak. Bana bakıyor. Fakir bana bakma. Nasıl yapacağım? Şimdi resim geldi. Aa, bu var. Allah'tan movik movik. Ee, YouTube'a ne zaman koyacağım diyorlar. Az sonra koyarım. Az sonra koyarım. Video bitsin değil mi? Şu elden sonra da biter. Hmm, aha A V zombi öldü. Çocuğu sevdim. A V zombi Bobby Bobby. A V zombi Bobby Bobby. Gençler uçuyoruz. A V zombi Bobby Bobby. A V zombi Bobby Bobby. A V zombi Bobby. Yakış. Ben şöyle geçeyim. Hayır. Bu çıkmadı galiba. Korkuyorum. Şöyle. Geber. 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 Ah.
Aa, adam eleman oldu. Oh, V S'ye girdik. Oh, V S'ye girdik. Oh, korktu. Korktu, kaçtı. Mine kafalar. Ee, Man kafa. Çıktın vururum seni. Nasıl kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun? Oha lan, havada vurdu öküz. Allah'tan bu öküz. Ah. Ah. Ah, tim tim tim. Tim tim. Sak tim tim tim. Mal. Hani gerçek anlamda olamazsın. Üzgünüm. Yani orada bana vurdu için. Yoksa onu da silerim. Çok eğleniyorum. Arkadaşlar biz YouTube'a eğlenmek için girmiştik ilk önce başlangıçta. Eğlenmek için girdik. Hani çok uzun zamandır böyle şeyler yapmak için. Eğlenmek için girdik. Eğlendik. Arkadaşlar bu video çekene kadar kırk dilim attım bak. Şimdi bu serverda böyle bir şeyler oldu. Ee, ne oldu derseniz ee, şimdi söyleyeceğim gibi. Arkadaşlar videoya girip tam videoya başladım. Attı serverdan beni. Allah. Hayır ölme. Adamsın. Hayır. Adamsın. Yürü koçum benim. Öldürmeye geliyorum seni. Dur lütfen. Bunu yapmam lazım. Yapmayacağım. Yok. V S adam bana bakalım. Ve ve selam. Ya oha, hacker'ı kardeşim, hacker'sın. Belli. Ee, bilmiyorum hacker mı, onun suçunu istemem ama görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, her neyse e, arkadaşlar bana ara sıra videolar gelmeyebilir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.